Kıyafetine. Burası Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti. Atatürk'ün kurduğu yer. Ananı diyorum git lan buradan. Hangi hakla karışıyorsun sen gelen geçen kadının kıyafetine?
Çekemiyorum.
İyilik olsun ya.
Peki sana bir şey diyeceğim.
Kim senden iyilik istedi? Ne demek iyilik?
yedi yaşındaki çocuklara tecavüz ederken o zaman niye sokaklara çıkıp bağırmıyordun?
Ha? Ha?
Ben tanımıyorum, ben tanımıyorum.
Neredeydin Ensar'da kırk beş tane çocuğa tecavüz edildi?
Ben Allah bilir.
Neredeydin? Sana ne, sana ne?
Allah yardım.
Gereksiz yaratık, sana ne, Allah belanı versin senin be. Sen kim oluyorsun? Hayvan desem hayvana hakaret be.
Aha, vapur geldi.
Pis sapık.
Gerekiyor cidden.
Sana ne?
Cahil, cahil.
Git cahilmiş.
Cahil.
Hadi be. Sen de.
Cahil.
Git senin gibi salakları kandır sen ya.
Ya bu ülkenin insanların ahlakını sorgulamak size mi kaldı? Ne demek iyiliğine kısaydı ya?
Okuma yazma bilmiyor. İlkokul mezunu.
Ya bak kardeşim, ilkokul mezunuysan konuşmayacaksın, tamam mı?
Sana ne lan, sana ne? Hayvan desem hayvana hakaret.